Merhaba arkadaşlar, ben UnderLore. Bugün sizinle beraber Terror oynuyoruz. Oyunumuzdan bahsetmek gerekirse kız ne? Bir sevgilimiz var. Sevgilimiz TikToker ve ona göre bir şey yani sevgilimiz TikToker olduğunu, onunla beraber yaşadığımızı öğrendim. 2 dakikada oynadım. Play diyelim, let's go.
En Madrid hace ahora un calor horrible y hoy no me podía dormir, así que me levanté y me preparé algo fresquito.
Polo şey niye polo değil ya?
Me apetecía un helado de vainilla, así que abrí una vaina, la eché en una olla con...
Bir şey de hangi şey bu az mı? Oh, oğlum mantıklı lan. Abi ben bu oyun yapıyorum bu arada artık gerçekten bir korku oyunu yapasım var.
Pablo, te estoy preparando la cena.
Tamam.
Ya casi voy a terminar.
Sizin yemek yeme yaptım. Neredeyse bitti.
Este TikTok va a ser un éxito.
Bu TikTok videosu çok iyi olacak.
¿Me ayudas a poner la mesa mientras lo termino?
Bana da bitmeye yardım eder misin? Tabii. Sıkıntı yok. Burada şey konmuş bu arada. Box Collider.
Así que ha sido
Galiba. Buna göre çok box collider oğlum.
la olla, el estuche del
Ay işte koşabiliyoruz.
café, el vino, el
Şey mi, shift'e koşabiliyor muyum şu an? Hop.
mientras la pasta, que hice en una masa tradicional de harina
Şu bardaklar da galiba evet. Ben ne yapayım, ben de ne yapayım bak. Şöyle geçtim.
hasta formar una la masa
Böyle biliyor musun lan? Az önce zıplayamıyordum. Beni de yap. <laughs> Bu nasıl bir sinir lan? Oğlum inanma kolay bu arada ya. Ama onu asit, onursuzluk her şeyi bırakmam lazım.
la
Yok, fırlatabiliyorduk.
pasta
Hop. Yok, fırlatamıyor muyuz? Anlamadım. Hop, tamam. Getiriyorum yemeği. Teşekkürler. Ne yaptın lan? Bu ne? Masaya otur. Yemeğe ne ki lan bu? Makarna mı? Ya da ne? Oğlum. Aha, güzel çakma. Beğendim.
¿Te gusta lo que te he preparado, Pablo?
Beğendin mi? Senin için yaptım Pablo. Evet leziz. Benim bu favori şeyimdir. Evet leziz.
Gracias, Pablo, te quiero.
Teşekkürler Pablo, seni seviyorum.
Bueno, tengo algo de sueño.
Peki ben uyumaya gidiyorum.
Voy a subir a acostarme. Tú deberías hacer lo mismo. Se está haciendo tarde.
Sen işe geç kalma. Gel hadi gel. Oh. Ay, hiç yememişsin ki. Tam bu hata tek yapan ben değilmişim. Ben de yer çekim yok ya. Haritayı takip edeceğim.
Bir şey biz zenginmişiz lan bayağı bir. Aa çok güzel. Aa düştü. Oğlum bizim bar köşemiz var yuh. Oğlum Elon Musk'ın evinde yoktu canım. O oğlum. O alanda bir ben yokum yemin ederim. Açılmıyor. Bu ışık da çalışmıyor. Dışarı çıkamıyorum. Ne garip bir ev lan bura. Buraya giremiyorum. Hayır. Buraya giremiyorum. Hayır. Aa. Biz beraber mi uyuyoruz? Bayım. Dur biraz gezelim ya. Bir bilgisayar var, tamam dur bakarız oraya. Burası oğlum şu animasyon nasıl yapıyorsunuz ya? Bana kesin biriniz. Burada da bir şey yok. Allah Allah. Oğlum bu ev çok büyük. Şuraya baktık lan, bakmışız. Şurada bir bilgisayar var. Aa harbi girdim. Çöp kutusu. Sistem meşgul. Sistem meşgul. Aa Roro. Terör. Biz terör miyiz lan yoksa? Terroro. Roro. Ne lan bu terör örgütü gibi. Bankaymış tamam. Oğlum bu sistemde niye biz meşgul? Şurada ne var? Aa. Bak biz ne yapmış o? Aa eğilebiliyoruz. Bu kasetler ne lan? Bir dakika sen gelsin buraya. Sen nesin? Oğlum dur. Bu ne oğlum? W mu? W N C. Bir dakika, W N C 4 F 3. Şu mu lan yoksa? W N C. Bir dakika. Peki hala duruyor mu? Hayır ha. Durmuyor. Niye durmuyor lan? Dur o zaman bir dakika. Başka bir şey var mı? Başka bir şey var mı? Oğlum bir türlü düz tutamam. Allah Allah.
Allah A. Atalım şuna bakalım. Bebe Ödeme bankası. W N yazmıyormuşum ki lan. W N G 4 F 3 nokta 2000 şifre doğru değil. Allah Allah. Bir dakika belki U M G 4 F 3 nokta 2002. Allah Allah dur. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Ben şimdi bunu baktırırım birisine. <laughs> O zaman biz uyumaya gidelim. Allah çok gittim. Evet o zaman biz uyuyalım. 39, 38, 37, 36, 35, 34 ne oluyor lan? Bu ne? 30, 29, 28. A. Allah Allah. Ne yapıyorsun? Ne yemeği yaptım bugün?
Pablo, te estoy preparando la cena. Ya casi voy a terminar. Este TikTok va a ser un éxito.
Evet.
¿Me ayudas a poner la mesa mientras lo termino?
Tamam yardım ederim. Yine yardım etmem size.
Voy a hacer unos pappardelle con ragú de
Aynı yemeği yaptıysan şey yaparım ama. Sinirlenirim oğlum.
y se quedó así de ver. Después corté las verduras.
Kardeş insan hep aynı yemeği mi yapar ya?
Entonces eché el vino, el tomate, el caldo.
Hop. Oo, basket olan bizim. Çok iyi.
Mientras cocía, repasé un poquito la pasta.
Hop.
Hice un
Basket. Şu an hiçbir şey olmuyor. Ulan bir bug'a giriyormuş oyun. Ah derim. Bir iç çekerim. Aynı yemeği yaptıysam bu arada şikayet edeceğim ben, haberiniz olsun. Bir dakika dur ya. Şu ben bir şifreyi bir daha demek istiyorum. Hop. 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 Hop.
O N C 4 F 3.2002. Evet. Oha. Ne kadar var oğlum sende para? Bunu kendimize gönderebiliyor muyuz? Bir dakika, neymiş bizim ismimiz neydi lan? Pablo. 10.000 kaç 558 0 73. Harbi gönderiyoruz. Lan kızın parasında hiç kalmadı lan biz bütün. Lan bu bizi öldürmesin. Görmedik. Pişt. Şimdi ben ona iki şey ayak yaparım. Şey yapar, gönlünü alırım sonra kaçarım, hatta hiç yapamıyorum. Kaçarım. Ya kulağıma arttı ya bu. Atlayamadım. Oturamadım. Allah'ım. Şikayet edeceğim oğlum. Karakter. Baksana artık yemeği bir bitemiyor karakter.
¿Te gusta lo que te he preparado, Pablo?
Ya istediğin kadar benim sıkıldım lan. Benim favorim değil. Benim favorim değil ya.
Oh, bueno, la próxima vez me esforzaré más.
Peki diğer zaman daha sonra dönerim.
Bueno, tengo algo de sueño. Voy a subir a acostarme.
Peki ben uyumaya gidiyorum.
Tú deberías hacer lo mismo. Se está haciendo tarde.
Seni de şey yap, aynısı yapmanı bekliyorum. Senden önce gideceğim ise. Hop. Bu adam sesi ne lan?
Şu eşyalar mı gidecek? Onlar biz nasıl götüre geliyoruz ya?
Tık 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 tık. Kapan lan. Sadece şu tuş ortadaki şeyi yapmak ne kadar zor ya. Ya aşkım uyandım ya. Tamam ya, ne var? <laughs> Saçma sapan bir şey yapar gibi yaptık ama böyle şey var ya. Aslında oyun kapandığı için en baştan başlamak zorunda kaldım. O yüzden geri döndüm ya. Aynı şeyleri yaptım. Yalnız o ne güzel lan. <laughs> Evin dışını göremiyoruz.
Tamam. Burada bir şey var mı? Sen kimsin lan? Bu mu lan acaba gerçek hayattaki? Bizim şimdi sevgilimiz bu mu? Sen işte oğlum bir şey fark ettim. Yani şunu yapabiliyorsun. Eyvallah. Ama şimdi bir musluk mu yapamıyorsun? Oğlum biz bunu neyle dolduruyoruz? Giremiyorum da. Aa. Neyse. Bir de niye iki tane tuvalet var oğlum? Ve niye burada koltuk var? Mantık aramayacağım. Aa, şey mixim. En son telefon çalıyor. Abi ne yaptın? Adıyaman tütünü mü içtin? Ne bu ne ağır nefes alıyorsun, ne oldu? <sighs> Al ben de bütün oksijeni çektim içime, ne oldu? Dedi la bu. En son parasını çekmiş bu kızın. Allah Allah. Altları mı atlayabiliyor muymuşum? Vay yamuk. Selam. Sen niye böyle dövme, niye bu sarı renktesin? Hoca.
Dime, Pablo.
Söyle bana Pablo. Akşam yemeği için ne yaptın? Sen bak şimdi bir şey yapacağım. Bir şey gidecek.
¡Qué atrevido, señorito Pablo!
Nasıl cesaret Pablo?
Jijijijiji.
Bay Pablo. <laughs>
Anda, ayúdame a preparar la mesa.
Hadi bana masaya hazırlamaya yardım et. Ya yine mi?
La comida que te he preparado hoy te va a encantar.
Senin yemeğini yaptım senin için. Söylediğim yemeği. Eğer makarna yaptıysan seni boğarım.
Pensar en ello, pues eso nos Nos moríamos por un
<laughs> Ne yaptın? Bakamıyorum.
Lo primero de todo se
Oğlum aklıma bir tane yayıncı geldi ya. Niye geldi bana da sormayın.
Y entonces el tomate volví a meter
Hop.
y me quedaba bien.
Hop.
Mientras tanto me puse a hacer la pasta, metí cerveza,
Hop. Evet. Tada. Ha, kola yok etmemişim.
saqué mi pasta para estirarla en láminas y moví el
Kolsuz da yapmıyorsun ha. Ne bu kadar sevdası? Bak bu yemeğe basarım. Al oturayım. Allah'ım yemeği yapmayın. Kızım sen iyi misin ya? Yemeği yapıyorsun. Bıktım ya. Allah bıktım bunlar. Ne oluyor arada? Aa. Ne oluyor lan?
Bu ses ne? Şurada mı yer acaba? O ne oğlum? Ananı avradını sikeyim senin. Arka... Anne kalp krizi jump'ım var mı? Gece daha bulamadım. Oğlum korktum lan. Ya şuradan atayabiliyor muyum? Direkt atayım lütfen. Ne oldu lan kız? Sana bir şey mi oldu? Ay evet oradasın. Lan.
Perdona, Pablo, no quería despertarte.
Üzgün Pablo, seni uyandırmak istememiştim. Bu ilk seferin değil. Sen beni şey yapıyorsun bu TikTok şey için. Uyandırıyorsun. Oğlum bu ses ne lan kız?
Estaba preparando un TikTok y sin querer se me cayó el vaso.
Yemek yapıyordum ve bardağı düşürdüm. Peki ben yatağa geri dönüyorum.
Gracias, Pablo, te quiero.
Peki Pablo, seni seviyorum. Oğlum git yat lan, ben temizlerim, gerizekalı. Deli ya oğlum, akşam akşam kim TikTok yapıyor? Lan Jack bari ışığı aç. Ben zaten üst katta uyuyorum, hiçbir şey olmaz. Bari yeni klavyeleri abi zıplama mekaniği sevmiyorum. Neyse hadi yatağa. Oğlum oyuna gitti. Hala yok hala. Welcome to you and you'll be. Aynen. Tamam ya tamam. <laughs> Uyandık. Rara'ya konuş. Rara. Sen <laughs> Neyse. Ro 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 ro.
Dime, Pablo.
Selam Pablo. Ben seni nasıl uyandı? Bu akşam kendim pişireceğim. Seni nasıl uyandı diye.
Te estoy preparando algo muy rico.
Senin için gerçekten bir şey yaptım.
Pronto estará listo. Prepara la mesa mientras acabo, cariño.
Yakında olacak. Masa bitirdim. Bitiririm. Masa bitir diyor kısacası. Evet, bu masa da bitti. Aldım. Aldım bunu. Aldım. Sen kapağı nereye koyuyorsun lan? Her yer kapak alıyor. O kapaktan sonra ben atıyorum. Allah'ım yemeği yapmış. Masanın içine girdim lan. Oğlum masanın içine girdim ya. Umarım oyunu bozmayız.
Oraya konuş. Ne oluyor ya?
Dime, Pablo.
Söyle bana. Bu yemek yemeni öldürecek.
¡Qué atrevido, señorito Pablo!
Ne cesaret.
Jijijijiji. Anda, ayúdame a preparar la mesa.
Hayır, ben masalarda yardım et.
La comida que te he preparado hoy te va a encantar.
Masa hazırlamakta. Aynı şey diyor oğlum bu.
¿Te apetece algo?
Sen şey yapıyor. Masa hazırla, ben yemeği yapıyorum diyor. Yine makarna yapmadıysa aldım anlamış olmasın.
Lo primero de todo, salpimenté el huevo. Lo dejé en remojo. Después agregué las verduras y quedaron blanditas.
Hop. Oğlum iyice alıştım ben de. Bu gerçek hayatta yaptım. Büyük ihtimal evdeyken benim işimden geçer.
Al y lo dejé cocinar un
O ne lan?
Hasta que mezclé la harina con el huevo, la amasé un rato y lo dejé reposando una hora.
O ne oğlum, bir şey saçıyorum. Tak tok ses geliyor.
Calenté la manteca, la harina y la leche hasta que se formó esta.
Hop, şu kolayı da koyalım. Hop.
Una vez terminó de cocerse, los restos de sumergí con un
Neyi eksik koydum lan? Ha, bardak olan bir buraya koymuş yuh. Oğlum ne ara ne oluyor? Kalk. Düşer, biz niye dışarı görmüyoruz? Kalklar artık yemek istemiyor, istemiyor. Aynı soruyu sorarsan seni ben yerim ama bak bak. Yine mi? Bak dur, tamam benim yok korkacağız. Neyse ya. Acaba uzaktan yapsam nasıl olur? Aşk ile kovalarlar, kovalarlar. Kalbimi kovalarlar. Hop. Ne oldu lan, iyi misin?
Perdón, no quería despertarte.
Yine mi uyandırdın ha? İnanamıyorum, bu senin çocukların şey bu saatte yaptın ha.
Vuelve a la cama, te prometo que no haré más ruido.
Yatağa dön. Söz veriyorum. Daha fazla bu ses olmayacak.
Termino este TikTok y subo a dormir contigo.
TikTok bitirdikten sonra ben yukarı yatağa, yeter artık. Bu senin sağlığın değil. Sen her zaman bu şey kendi yemekleri katlediyorsun sosyal medya için.
Pablo, eso no es así. Yo a ti te quiero, pero sabes que soy feliz haciendo TikToks y cocinando para ti.
Ama bu doğru değil. Ben seni seviyorum ama Türk ve senin için yemek pişirdim mutlu. Hayır. Şey çayım var benim.
No, Pablo, no te vayas.
Gitme. Hayır. Vallahi giderim aga. Bunda da pek değil yani. Şu, onu söyleyeyim yani. Çaktırmaya konuşamadım. Nereden gidiyoruz lan? Ha, burada mı?
Aşk ile kovalarlar, kalbimi alamaz. Onlar yıllar, kalbime, kendime, kalbime. Oğlum! Anam. Oha. Sakin, sakin. Sen beni nasıl çekiyorsun oğlum? Uyansana bir vur. Galiba bizi depoya, evet depoya götürüyor. Aşk ile kovalarlar, anlamazsın onlar onlar. O lan oğlum bu ne? Dede. Sırrı. Aha bayıldık. GG öldük galiba. Ne oluyor?
Ahora mismo voy, Pablo.
Ne oluyor? Ha doğru, ben sinirlendim. Fotoğraf ne lan?
Ahora mismo voy, Pablo.
Yemek. Karanlıkta onu yok et. Aa geliyor aslında manyak.
Ahora mismo voy, Pablo.
Işıkta onu yok et. Anladım da ne atacağım?
Te he traído algo de comer, cariño.
Aa yemek bitti lan. Bir dakika. O zaman Allah. Pişt, pişt. Lan yardım et. Şşt. Gelsene lan.
Ahora mismo voy, ahora mismo voy, Pablo.
Pişt. Lan gelsene. Anladım. Bu büyük bir işi yapmaya çalışacak.
Ahora mismo voy, Pablo.
Işıklara tak diye bana düşeceğim. Kafası vurup ölsün bana ne?
Ahora mismo voy, Pablo.
Şşt. Aa geliyor ha makarna bağımlısı.
Ahora mismo voy, Pablo.
Sen zincir nerede oğlum sen ha?
Oh, vaya, parece que se ha vuelto a fundir la bombilla.
Reis.
Por suerte tengo una bombilla casera hecha con mis propias manos, jijijijiji.
Ya. Ne oldu lan? Şşt it. Ha kafasını vurdu gerizekalı.
Polisi mi arayacağım? Peki. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Oğlum. Oğlum şunu bir tekmele, bunu bir tekmele, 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 tekmele. Lan git polis karakoluna ara. Şu an var ya bir kaçarım. Büyük ihtimal kaçamayacağız bu arada ya. Bak, ya bence bu ev bizim değil. Ne oğlum bunlar bu kadar şey var. Kapıyı kilitlemiş. Seni küçük sinsi yılan. Anladım. Bir dakika, belki şu diğer kapı var. Belki oradan kaçıyoruzdur. Ya bayıldı ya. Of, geldiğimde bir bıçak çeker öldürürüz diye düşünüyorum. Ya biz karakter o kadar salak değilse tabii. Bir bıçak tutamıyorsan yazık olsun sana, yazıklar olsun. Bu açamıyor Allah'ım. Tamam. Yapacağım şeyi anladım. Polisi arayacağız. Büyük ihtimal polis arayamayacağız. Çok eminim. Yaradır ya, deneyelim. Belki ararız. Telefon şurada diye hatırlıyorum. Tüt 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 tüt. Tüt tüt tüt. Alo alo polis. Polis. Polis yardım edin. Yardım edin. Manyak bir sevgilim beni öldürmeye çalışıyor. Yardım edin. Ananı avradını. O bıçak. Oğlum baklavaya da geliyor lan. Dur kaç kaç. Abi odamıza gideceğiz. Odamıza gideceğiz. Kaç. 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 Kaç random shotgun kaç. Canını seviyorsan kaç.
Pablo, no te vayas.
Oha. Robot musun lan sen? Geliyor. Kaç. Random shotgun kaç. Random shotgun kaç. Özgürlük beni bekle. Özgürlük beni bekle. Yanmıyor yanmıyor bir şey olmaz. Lan. Ah. Evet. Aa kimler düşüyor çok iyi. Beni O ne lan? Aa top. Al sana top. Gel bakayım buraya. Ben seni alacağım. Sen benim en iyi arkadaşımsın bundan sonra. Nasıl kaçıyoruz? Nasıl kaçıyor? Kaç. Nasıl kaçıyor? Toptan tamam. Vallahi bırakmam ki. Bırakmam. Koş oğlum koş koş. Koş. Ne yağmur yağıyor lan?
Koş. Koş anlaşılmaz koş. Sinirli sinirli geliyordur. Lan ya bu saat oğlum biz şey nerede yaşıyoruz oğlum? Ev yok, bir şey yok. Vallahi bu top benim çok işime yarayacak bence. Aa, polis dedim. Polis, polis abi, polis abi, polis abi, polis abi, polis abi, polis abi, polis abla ya abi, abi ya abi. Ananın avradını.
Sube al coche, Pablo. Tienes que preparar la mesa.
At oğlum şu topu. Aa, tutamadık. Evet. Lan gerizekalı vursana. Aa. Ne yaptın lan? Ne yaptın hakikaten lan? Hos. Bizi şey yapıyor. Elimi de öyle kayıyor. Oğlum sen manyak mısın? Dede. Ya sana bir şey yapan maksimummuş. Oğlum. Sen niye böyle bir şey yaptın? Gerçekten böyle bir şey var mı? Sen şakasın. Program tryor. Terror ne lan terror şey ne oluyor? Neyse ben artık sarı korkuma başka bir şey yemeyecek. Ay şoktayım ben. Siz de bilirsiniz. <laughs> Şaka maka. Abi. Aa çok garip. 3 tane tane. Aman be adam galiba bu ne lan? Abi çok garip. Aa. Oğlum sen böyle bir eşyaların var. Niye bize hiç kullanmadın? O.
¿A dónde te crees que vas?
Oh. Evet, sıradaki kurban da biziz. Değil mi?
Pablo, te estoy preparando la cena. Ya casi voy a terminar.
Biz bir döngüde miyiz?
Este TikTok va a ser un éxito. ¿Me ayudas a poner la mesa mientras lo termino?
Abi ya of. Yok yardım etmeyeceğim valla, oturacağım. Hadi oturmayacağım. Kafana gembiyet atacağım. Kola atacağım. Al sana. Al düşman sana bomba. Al sana bomba düşman. Düşman al sana bomba. Lan izlemeyin lan bunu. Neyse. Kendinize bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hasta manyak kadın.
Mientras lo hacía, me puse a preparar la Tengo nada más.
Bak bak bak. İnşallah videoları tutmaz. Hadi görüşürüz. Bay bay, kendinize iyi bakın.